Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere gerçekten çok şifalı özelliği olan bir bitkiden ve bunun çayından bahsedeceğiz. Arkadaşlar bitkimiz kişniş otu olarak bildiğimiz maydanoza benzer yapraklarıyla hemen şöyle bakalım. Evet, tıpkı maydanoza benziyor arkadaşlar. Bu özelliğiyle de gerçekten şifalı etkileri çok olan bir bitki. Kişniş otu değerli arkadaşlar maydanozgiller familyasından ve yaprakları maydanoza benzeyen kokulu aromatik yapıya sahip bir bitki. Bu salatalarda kullanılıyor ve gerçekten de çok hoş bir tada sahip ve aroma olarak da salata ve yine yemeklerde kullanıldığı biliniyor. Özellikle kurutulduktan sonra şu şekilde baharat halinde çorbalara ve yine bazı yemeklerde kullanıldığı biliniyor. Ve işte özellikle şifaları çok olan tohumu bu da yine çiğ olarak taze şekilde ağza atılarak çiğnenip yendiği gibi bir sürü şifaya vesile oluyor. Ayrıca ezilerek toz haline getirildikten sonra şu şekilde şifalı çayı yapılıyor. Değerli dostlar, bugün bu çayın yapılışını ve faydalarını anlatacağız. Kişniş otu ile ilgili kısaca böyle bir bilgi vermekle başladık. Çayı yapımı oldukça basit. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz müthiş şifalara vesile olabilecek bir çay. Kişniş otu çayı. Bu çayın yapımı oldukça basit değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu tohumlar, evet hemen yakından gösterelim. Şu şekildeki tohumlar güzelce öğütüldükten sonra veya bir havanda dövüldükten sonra bir çay kaşığı fazla olmayacak arkadaşlar. Bir çay kaşığı bir bardak suya konuyor ve yaklaşık 1-2 dakika çok fazla olmamak kaydıyla kaynatılıyor. Daha sonra şifalı çayımız elde edilmiş oluyor. Kişniş otu tohumu çayı değerli arkadaşlar gerçekten müthiş etkilere sahip. Çünkü içerisinde 3 tane önemli asit bulunuyor ki bunlar linoleik asit, sineol asit ve oleik asit. Bu üçü gerçekten çok kıymetli ve tamamı da bu kişniş otu tohumunun içerisinde mevcut. Yaprakların içerisinde de aynı etkili maddelerle birlikte yine bir dizi vitamin ve mineral madde de bulunmaktadır değerli dostlar. Bu çayın birçok şifası mevcut. Ancak biz başlıcalarını söyleyelim. Birinci Önemli özelliği arkadaşlar, şifası. Kişniş tohumu kalp için kolesterol seviyesini dengeler ve kalbin daha iyi atmasını sağlar. Kalpteki ritim bozukluklarını giderilir bu çayın içilmesiyle. Çünkü içerisinde linoleik asit var ve bu da kandaki kolesterolü düşürüyor değerli dostlar ve bu özelliğiyle de gerçekten dediğimiz gibi kalp sağlığını müthiş derecede koruyor. Yine arkadaşlar bu dediğimiz oleik asit özellikle kan şekerini dengeliyor. Tabii bunları yapmak için günde bu çayı 3 sefer içmemiz gerekiyor. Yemeklerden önce yarım saat, 1 saat önce bu günde 3 bardak içerek şu anda saymış olduğumuz faydaları, şifaları elde edebiliriz. Değerli arkadaşlar, diğer bir özelliği de tohumları direkt çiğnendiğinde ve suyla içildiğinde ağız kokusunu gideriyor ve ağız hastalıklarıyla ilgili özellikle diş eti kanamalarını engellediği, durdurduğu biliniyor. Vücudu rahatlatıyor ve o uyku sorununu gideriyor değerli arkadaşlar. Burada akşam yemekten önce değil, o zaman yemekten sonra uyumaya yakın bir bardak içilerek değerli dostlar bu kişniş otu tohumunun çayı bu uykusuzluğu da giderir. Yine kadınlarda cinsel gücü arttırdığı biliniyor. Bu devamlı içilen, düzenli olarak içilen çayın bu şekilde bir etkiye de sahip olduğu bilinmektedir. Arkadaşlar sindirim sistemini düzenliyor. Mide ve bağırsak sağlığıyla ilgili sıkıntıları gideriyor bu çayın içilmesiyle. Yine son olarak da göz hastalıklarına karşı haricen yapılan çayı pansuman yapılabilir göze pamukla veya içildiğinde de içerisindeki çeşitli asitlerden dolayı göz sağlığını da koruduğu biliniyor. Evet değerli dostlar, gerçekten hem doğada bulunan hem de yetiştiriciliği yapılabilen kişniş otu tohumu müthiş etkilere sahip. Siz de bunun tohumunu çok rahatlıkla aktarlarda veya büyük marketlerde temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ve anlattığımız şekilde çayını yapıp şifalarından faydalanabilirsiniz.